Cafer Karataş, 15 yaşındayım. Böbrek hastasıyım, hipertansiyon hastasıyım. Kulağımın biri duymuyor. Havaalanı konteyner kentte oturuyoruz. Benim şu an 92 kiloyum. Zayıflamam için bisiklet lazım. Doktorlar en kısa sürede bisiklet alın, sürekli hareket etsin diyorlar. Durumumuz olmadığı için bisiklet alamıyoruz. Yetkililerden yardım istiyorum. Kötü hissediyorum. Çoğu zaman dışarı taraflardan hep dışlanıyorum. Arkadaş ortamına çok giremiyorum. Gezip tozamıyorum. Ve çok yani alan sınırlı kalıyor. Kilodan dolayı bazen duymuyorum. Ve sağır diye dalga geçiyorlar. Ondan sonra onlarla bazen geziyoruz. Arkada kaldığımda hep beni dalga geçiyorlar. Bana kızıyorlar. Benim ailemin durumu yok. O yüzden onlara yardım istiyorum. Şu an bisiklete ihtiyacım var. Bisiklet istiyorum.
Ben Nursel Karataş, 36 yaşındayım. Oğlum Cafer Karataş, 4 tane hastalığı var. Depremzedeyim. Tansiyon hastası, böyle kulaktan ameliyat oldu. Kulak zarını aldılar. %60 kaybı var kulağının. Böbrek hastası, böbreğinin birisi yok, birisi %30 çalışıyor. %20'ye düşününce nakil olacak ama nakilli ücretli mi ücretsiz mi olduğunu bilmiyoruz. Tansiyon hastası, hipertansiyon hastası. Kendisi 93 kilo şu anda. Doktorları diyor bisiklet falan alacaksın. Bu çocuk sürekli bisikletine hareket edecek. Zayıflaması lazım. Zayıflamazsa tahlilleri hiç güzel çıkmıyor. Aynı duruyor, tahlilleri kötüye gidiyor durumu. Ben bunu bisiklete yardımcı olmanızı rica ediyorum. Zayıflamasını için bir an önce zayıflaması lazım. Zayıflarsa her şey yoluna girecek. Böbrek çalışma sayısı yükselecek. Ama bizim durumumuz olmadığı için biz alamıyoruz. Çocuk sürekli kilo alıyor. Yani su içse bile yarıyor yani. Bence.